Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizler için sağlık, huzur, mutluluk, bol bereketli bir yaşam diliyorum. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Çok kolay. Nako Elite Baby'nin böyle yeşil tonlarında bir ipini seçtim. Kodunu da burada durdurup bakabilirsiniz. Modelim için ilmek katsayım 6 ve 6'nın katları artı 4 tane ilmek. Şişlerim 4 numara. Siz tabii istediğiniz herhangi bir şişi de kullanabilirsiniz. Hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Ama ondan önce hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim. Hatırlatmamı da yaptıktan sonra hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. Modelime şöyle lastik yapmadan başlayacağım için ilk sırayı bir sıra ters olarak öreceğim. Ve bu sadece başlarken yapılacak bir sıra ters örgü. Bu modele dahil değildir. Şöyle bir sıra hemen örüp geliyorum. Modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümdeki iki tane ilmeği ters olarak örüyorum. 4 tane ilmeği düz olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane ilmek ters örüyorum. 1, 2. 4 tane ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. Son 2 ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli birinci sıra ön yüzde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Düz olan iki ilmeği düz olarak örüyorum. Ters olan 4 ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane düz, 4 tane ters. 2 tane düz. Kenar ilmeğimi ters alıyorum. Modelin ikinci sıra arka yüzünü tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzündeyim.
İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Önümde 4 tane ilmeğim var düz olarak. İlk 2 tanesinin yönünü sola doğru düzeltiyorum. Sizinki sola doğru düzgünse düzeltmenize gerek yok. İkisine birden soldan girip bir düz ilmek çıkarıp 2 ilmeği kesmiş oldum. Burada 2 tane ilmek arttırdım. Yani şişimin başına 2 kere ilmek doladım. Önümdeki 2 ilmeğe birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Aradaki 2 tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar önümde 4 tane düz ilmek var. Yönlerini sola doğru düzeltiyorum. Ve ikisini de sol şişime geri aldım. İkisine birden soldan girerek bir tane düz ilmek çıkarıyorum. 2 ilmek arttırıyorum. Ve önümdeki 2 ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek alıyorum. 2 tane ara ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli 3. sıra ön yüzde tamamladım. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. Buraya dikkat edelim. Bir tane ters ördüm ve arttırdığım bu 2 tane ilmeğe geldim. Bunu da bir tane ters ördüm. İpi karşı tarafa alıp bu boşluktan batıp bir tane de düz ördüm. Tekrar ipi kendimden tarafa alıp bir tane ters ördüm. Aradaki 2 ilmeği düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. Bir tane ters örüyorum. Hemen bir tane daha ters ördüm. İlmeğin birini açtım. Diğer ilmeğim kaldı. Ona da düz bir tane ilmek batıp alıyorum. İpi kendimden tarafa alıp bir tane ters ördüm. 2 tane ara ilmeğim var. Onları düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimi 4. sıra arka yüzde tamamladım. 5. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ara ilmeğimi ters örüyorum. Önümde 4 tane ilmeğim var. Hepsini teker teker düz örüyorum. Fakat burada dikkat etmem gereken bir şey var. Bu ilmeğim yamuk duruyor. O yüzden bunu hemen böyle düz olacak şekilde örüyorum. Sizin ilmeğiniz nasıl duruyorsa düz olacak şekilde örün lütfen. 4 tane düz ördüm. 2 tane ters, 4 tane düz. 1, 2, 3 ve 4. 2 tane ters, kenar ilmeğim düz.
Modelimin 5. sıra ön yüzünü bitirdim. 6. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane düz örüyorum. 4 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. 4 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Kenar ilmeğini ters aldım. Evet, modeli bir kez kurmuş oldum. Alt sırada bir kendini tekrar eden bir model. İsterseniz bir kere daha kuralım. Acemi arkadaşlarım için bir kez daha kurayım. İkinci modelin birinci sırasındayım. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. 4 tane düz örüyorum. 2 tane ters, 4 tane düz. 2 tane ters. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci sıra arka yüzde yine aynı şekilde ilk ilmeği örmeden aldım. İlmekleri gördüğüm gibi örüyorum. 2 tane düz, 4 tane ters. 2 tane düz, 4 tane ters. 2 tane düz. Kenar ilmeğimi ters aldım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa aldım. Önümde 4 tane düz ilmeğim var. Yönleri sola bakacak şekilde ikisine birden soldan girerek bir düz ilmek çıkarıyorum. Şişimin başına 2 kere ilmek doluyorum. Ve önümdeki iki ilmeği sağa doğru, yani sağdan batıp sola doğru kesiyorum. 2 tane ara ilmeğini ters örüyorum. Önümde olan iki düz ilmeğin yönlerini sola doğru bakacak şekilde düzeltip ikisine birden soldan girerek sağa doğru kestim. 2 ilmek şişimin başına doluyorum ve önümdeki iki tane ilmeği sola doğru kesiyorum. Aradaki iki tane ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğini düz aldım. Modelin dördüncü sıra arka yüzündeyim. Arka yüzdeyim. 2 tane düz örüyorum. İpi kendimden taraf alıp 1, 2 tane ters ördüm. Artırdım ilmeğin birini de batıp düz örüyorum. İpi kendimden taraf alıp kalan bir tane tersi de ördüm. 2 tane arada düz var. Onları örüyorum. İpi kendimden taraf aldım. Ters olarak 2 tane örüyorum. Arttırdım ikinci ilmeği, bir tanesini düz örüyorum. İpi kendimden taraf alıp kalan tersi de ters örüyorum. 2 tane ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğini ters aldım.
Evet, ön yüze geldim. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 tane ters örüyorum. Önümdeki ilmeklerin hepsini 4 taneyi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 2 tane ara ilmeği ters. 1, 2, 4 tane düz. 1, 2, 3, 4. 2 tane ara ilmeği ters. Kenar ilmeğini de düz aldım. Modelin 5. sıra ön yüzü ikinci modelin. 6. sıra arka yüzü ve son sırasındayım. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oluyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. 2 düz 4 ters olarak sırayı tamamen öreceğim. Modelim bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Videom size yavaş ya da hızlı gelirse sağ üst köşeden ayarlar kısmından hızını ayarlayabilirsiniz. Şimdi size daha büyük bir parçada ördüğüm modeli göstereceğim. Önce şunu göstereyim. Şu şekilde modelim devam ediyor. Daha büyük bir parçada model ilerledikçe böyle görünüyor. Model çok cici, ilerledikçe de böyle kalp gibi duruyor bu boşluklar. Çok tatlı bir model. Güzel, rahat, örmesi kolay. Şık bir model. Acemi arkadaşlarımızın da rahatlıkla öreceği bir şey. Yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, bebek yeleklerinde, belki battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Çok güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok kıymetli. Çevrenizde paylaşırsanız videolarımı çok sevinirim. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.